Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ziya. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Ben bu oyunu oynadım. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Abi neler varmış ya. Abi ne? Ya. Arkadaşlar başta şey deniliyordu, melekti ve ben onu unuttum. Yeni aklıma geldi ve arkadaşlar benim karakterlerim bu kadar.
Easy.
Ve benim en bildiğim şuydu. Yeni harita oluşturabiliyor muyum? Hemen yazalım abi hemen. Piper alın. <laughs> Oyun modu seç. Hava seçelim bunu. Kaldır. Abi. Bu olsun abi. Şu ilk defa ben bunu gördüm. Abi git ya. Harita oluşturayım ya. Çık ya. Kalk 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 kalk. Bunları da gizleyelim. Hop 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 hop. Lili lili. Şunu koyalım. Tamam. Yeni harita oluşturabiliyoruz. Aa. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam mı? Gel. Hadi gel gel.
Direkt ve eski hesabımda zaten Leon'um vardı ki o da gitti. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın.
Let's go!
Bir yeni
Whoa, whoa, whoa! Whoa, whoa, whoa! Move those feet to the boombox!
Cahil bu, cahil
Don't do that!
kardeşim gel. La oğlum. Abi. Tamam sevgi kardeşlik de artık yetti ama. Ben bununla oynamayacağım abi.
Gotta get that loot.
Ben de bunu aldırtmayacaksınız. Abi siz bana Edgar mı aldıracaksınız?
YOLO! Woo! You can't make me!
İlla mı aldıracaksınız? Şu 10. seviyeye geleyim de şunu çok istiyorum ya. Arkadaşlar bu arada kutu açılımı yapacağım. Açmayacağım hemen.
Can't believe I have to do this.
Abi Edgar'da tam ölürken Surge mi? Ay yandım. Ay. Ay yandım. Arkadaşlar Surge gelecek. Ulti kasacağız. Şu Mortis'e bayılıyorum ya. Sen siz orada kapışın abi. Daryl bak senin de haklarım ha.
Ew.
Haklarım. Dört sen de çok kaşındın ama ha. Sen de çok kaşındın. Kaşınmıyorsun da değil. Siz de çok kaşındınız.
Don't
Tamam. Üçüncü olduk Allah'tan. Altı kupa geldi. Neyse bir şey değil. Ama tabii ki ne yapıyoruz?
Boring.
Açmıyoruz. 29 neler varmış? Alt. Hiçbir şey. Abi. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Eskiden sadece ne Surge vardı en fazla. Sonra Momo, sonra Raf geldi.
Romeo Uniform Foxtrot Foxtrot.
Abi bunu Kuyruk sahibinde
Don't call me Doggo.
Şimdi altın olursa alırım değil. Altını çekerim. Öyle ne? Yuh. Bu arada arkadaşlar Türkiye'de bir tane şey var. Evet arkadaşlar geldim. Ve Piper'la bir oynadım. Direkt birincilik kaptım. Arkadaşlar şu büyük kutuyu açasım geliyor ama açmayacağım. Hadi bir Piper Show daha yapalım ya. Canım Piper Show çekti. Daha demin nasıl birinci olduysam hiçbir fikrim yok. Ba ba piu piu. Abi resmen lazer atıyorum. Kimsin lan sen? Hey! Abi şu Piper'ı çok seviyorum ya. Çok şirin bir karakter. Nita ile eş değil. Nita'dan nefret ederim. Durun arkadaşlar izleyin. Pusuya bakın. Oh shit! Hayır git. Edgar ya. Abi keşke şu karakter Edgar var ya bir gelmesi. Bir dakika lan. Aa totem! Durun durun durun. Arkadaşlar çıkarma totemi. Büyük kutudan. Ne alayım? Ben bebeği çok seviyorum. 1 milyon kere. Şuradan. Allah yanlış. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi buradan geliyoruz. Bir binersin. 1 milyon kere tıklıyoruz. Allah'ım inşallah bir çıkar, amin. Açtım mega bunu. Şu inşallah mega kutudan inşallah bir karakter çıkar. Hadi bakalım. Piper. Piper Show yapalım bir daha. Yalnız zaman su gibi akıp geçiyor ha. Gerçekten zaman su gibi akıp geçiyor. Bak. Bak.
Poco. Bak. Beni sinirlendirme. Gel. Ya hak. Pa pa pa. Piu piu. Sakın sakın. Rico git. Abi 7. olacağım. Oh shit. Kaçtım kaçtım kaçtım. Ben kaçarım reis. Ha, çok kaçarsın. Abi o kadar köşe sıkıştırdın. İlla benim de mi? İlla siz bana Edgar aldıracaksınız. Şaka lan şaka. Bunu mu aldıracaksınız lan? Ben bununla ana avradı öttürürüm ha. Ayıp olmasın da. Öttüreceğim ben bunları ya. Sinirimi bozdular bak sizi. Ben anlatamıyorum sinirimi. Ça ça ça. Gel Nitacığım. Yürü git. Lan git. Ağlamak istiyorum. Gerçekten ağlamak istiyorum. -3 oha. Yeter lan. Bir de aynı yerden spawn olayım. Bro sen git. Ben pusu kurayım. Ama yiyeceksin birazdan. Bulldozer. Gel lan gel. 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 Siz orada kapışın. Ben hay. Doğru. Oh yeah. Bulldozer. Hep böyle diyordu. Hadi bakalım. Hemen piu piu. Yürü git lan. İki tane daha. Kaçın. Allah ekber. Sen kimsin lan? Sen kimi öldürüyorsun? Hı? Gel lan buraya Rico. Adamsan gelirsin. Gel buraya gel. Ben biraz daha yük kasayım. Kardeşim git belanı benden arama. Git. Kasıl öyle gel. Bakın ilk önce kasılmak önemli. Ya Rico gel. Abi <laughs> yaptırma lan bana. Sen kimsin lan? Sen kimi öldürmeye çalışıyorsun? Hayırdır? Burada hiç kimse beni ağlatamaz. Anladınız mı? Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.